Numara yapmana gerek yok. Kendine bak. Bir de bana bak. Senin gibi birinin benimle vakit geçirme ihtimali kaçtır ki normalde ha? Otizmliyim ben. Aptal değilim.
Ya hem herkes ikinci bir şans hak etmez mi?
İkinci bir şans. Ne kadar çok kullanıyorsunuz bu lafı. Herkes ikinci bir şansın peşinde. Kimse ilkini düzeltmenin peşinde değil.
Bak bir şeyim yok diyorum. Sadece incindi, bir sakin.
İncinmesin. Bir yerin incinmesin.
Ali?
Bana ne yapmış olursan ol. Ben senin canını acıtamam, tamam mı? Seninle sohbet etmezsem kötü bir şey mi yapmış olurum?
Yo, istemiyorsan etme de. Niye?
Bugün insanlara güvenmekte zorlanıyorum çünkü.
Ne kadar zor biliyor musun? Ölümüne güvenebileceğin birinin olması. Şu hayatta kendini yapayalnız hissetmemek. Çok zor Ali.
Biliyorum.
Düşüyor.
Я ложью твоей любви.
Biz küstük değil mi?
Пламенный закат нам напомнит о любви, о любви. Я ложью твоей.